Merhaba arkadaşlar, bugün size 390 kupada nasıl Colette çıkardığımın taktiğini vereceğim. Öncelikle ben bu gördüğünüz karakteri 350 kupada çıkardım. Görüyorsunuz. Seviye 6'da yaptım hatta. Bu benim gerçek hesabım. Colette var. İşte şimdi başlıyoruz. Nasıl çıkardım? Ben arkadaşlar 381 kupaydı, tamam mı arkadaşlar? Normal bir hesaptı. El Primo çıkmıştı. Sonra maça tam giriyordum. Dükkana girdim. Destek koduna 7777 yazdım bakın. 381 kupadan beri ben destek verdim kişi 7777. Sonra girdim bulla. Çıktım. 390 kupa oldum. Bir kutu geldi, açtım. 37 altındadı. Son kalan bir de yanıp sönmeye başladı. Sonra bastım. Döne döne Colette geldi. Taktiği bu. Destek verdiğiniz kişi 7777 olacak. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.